Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pijamaskelilerle birlikte çok uzun zamandır hayalini kurduğum bir şeyi gerçekleştireceğim. Arkadaşlar ben her zaman odamın içinde bir tane havuzum olsun isterdim. Ve bugün arkadaşlar bu hayalim gerçek olacak. Kendime bir tane havuz aldım. Ve odamın içine bu havuzu kuracağım birazdan. Şimdi o zaman kutu açılımını yapalım hemen. Sonra da odamın içine kuralım. Şimdi hemen kutumuzu açalım arkadaşlar ve havuzumuzu çıkaralım. Havuzumuzu çıkardıktan sonra şişireceğiz ve tamamen havuz görünümünü alacak arkadaşlar. Tamam, çıkarıyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Çok heyecanlıyım. İçinden bir tane de kullanma kılavuzu çıktı arkadaşlar. Nasıl yapacağımızı falan anlatıyor herhalde, bakın. Neyse, bunu boş verin arkadaşlar. Şimdi havuzumuzu kuralım hemen. Odamızın içine geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi odamıza geçtik. Birazdan arkadaşlar havuzumuzu şişireceğiz ve gerçek bir havuz görünümüne ulaşacak. Sonra da etraftaki gördüğünüz su şişelerinin içindeki suyu havuzumuza dolduracağız ve havuzda yüzeceğiz. O zaman şimdi havuzumuzu şişirelim. Arkadaşlar havuzu şişirdikten sonra içinde yüzerken bir yandan da film izlemek için tabletimi de getirdim. Bakın Patron Bebeği de açtım. Önce havuzu dolduralım, sonra da Patron Bebek filmini izleyeceğim. Arkadaşlar şimdi yeşil kısmını şişirdim havuzun. Bakın buradan şişiriliyor. Ama çok yoruldum gerçekten. Birazcık dinleneceğim. Sonra bakın kendi kendine açıldı. Sonra da arkadaşlar sarıyı pembeyi de şişirdikten sonra havuzumuz tamamlanmış olacak ve içine girilmeye hazır bir hale gelecek. O zaman şimdi şişirmeye devam edelim. Sarıyı da şişireceğim şimdi. Arkadaşlar sarıyı da şişirdim. Çok heyecanlıyım ama gerçekten çok yoruldum şişirirken. Şimdi de pembe kaldı bir tek. Pembeyi de şişirdim ve artık havuzum olacak. Ay. Evet arkadaşlar, çok zor oldu ama en sonunda şişirmeyi bitirdim. Şimdi en eğlenceli kısmına geldik. Havuzumuzun içini sularla dolduracağız. Evet arkadaşlar, şimdi şişemizi dolduruyoruz. Arkadaşlar şimdi gidip bir sürü peçete getirdim. Çünkü havuz patlarsa annem bana çok kızar. O yüzden şimdi havuzun etrafını peçetelerle çevireceğim arkadaşlar. Bu peçeteler etraf ıslanmasın diye. Bir sürü peçete getirdim bakın.
Tamam arkadaşlar, havuzun etrafında şu anda bir sürü peçete oldu. Yani hiçbir şey olmaz. Bakın. Şimdi arkadaşlar diğer sularımızı da dökelim havuza. Şimdi arkadaşlar üçüncü şişemizi dökeceğiz. Tamam arkadaşlar, dördüncü şişeyi de döktük. Artık girebiliriz. Tabletim nereye gitti benim? Tabletten film izleyecektim havuza girerken. Tabletim şurada arkadaşlar. Tabletimi alayım. Arkadaşlar tabletimi buldum ama bir sorunumuz var. Bu havuz benim girmem için çok küçük. Maalesef bu havuza sığamam ben arkadaşlar. Onun için en iyisi oyuncaklarımı sokayım. Oyuncaklarımı yüzdüreceğim arkadaşlar havuzda. Bakın içinde su olduğu hiç belli olmuyor ama içi bayağı bir suyla dolu. Arkadaşlar şimdi şey yapmaya karar verdim bakın. Bu havuzda ne yapılır diye düşündüm. Gittim bir sürü kağıt aldım ve kağıttan gemi yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz resimdeki gibi kağıttan gemiler yapacağım şimdi bir sürü ve bu havuzun içinde yüzdüreceğim. Belki üstüne oyuncaklarımı da koyup yüzdürebilirim geminin üstünde. Şimdi tabletimden kağıttan gemi nasıl yapılırmış bakacağım ve kağıtlardan hemen gemi yapmaya başlayacağım. Şimdi izliyoruz arkadaşlar. Hemen yapalım arkadaşlar nasıl anlattıysa. Hop, kağıdı ikiye katlayın dedi, katladık. Bir daha katlayın dedi arkadaşlar. Şimdi bir daha katlayacağız. Hop. Bu hiç gemiye benzemedi arkadaşlar. Acaba nasıl gemi olacak bu? Hissediyorum. Birazdan gemimiz elimizde olacak. Arkadaşlar birazcık yamuldu ama en sonunda kendi gemimi yapmayı başardım bakın. Şimdi hemen bunu havuza atalım. Hazır mısınız? Atıyorum. Attım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel yüzüyor. Şuna bakın. Şimdi bundan bir sürü yapacağım ve üstüne oyuncaklarımı koyup yüzdüreceğim. Şuna bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Hop. Yine ikinci gemimiz de hazır. Şimdi bir sürü hızlı hızlı yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Bir sürü gemim olacak. Hepsini atacağım. Bunu düzelteyim önce. Tamam, gemimi düzelttim arkadaşlar. Şimdi suya atıyorum. Hop. Diğer gemi de burada. Şimdi arkadaşlar burayı gemiyle dolduracağım ve bütün oyuncaklarımı gemilerde yüzdüreceğim. Şuna bakın arkadaşlar, daha bir sürü kağıt var. Hepsinden gemi yapacağım şimdi.
Olamaz arkadaşlar. Gemiyi yapıyordum ama böyle yapınca yırtıldı ya. Çok uğraşmıştım gerçekten bunu yapacağım diye. Çok üzüldüm şu anda. Neyse arkadaşlar, bu kadar gemi yeter. Şimdi oyuncaklarımızı getirelim. Evet arkadaşlar, gemilerimizin hepsini suya yerleştirdik. Gördüğünüz gibi bakın hepsi yüzüyorlar. Şimdi de sıra gemiye oyuncaklarımızı yerleştirmekte. Oyuncaklarımızın hepsini buraya dizdim arkadaşlar. Şimdi hepsini tek tek gemilere yerleştireceğim. Umarım gemiler oyuncaklarımı taşıyabilir, batmazlar arkadaşlar. Batarsa kötü olur. Şimdi buradan başlayalım. Gece ninjasını koyduk. Gemi yan yattı arkadaşlar. Olamaz. Olamaz. Aa, gece ninjası yüzebiliyormuş arkadaşlar. Şuna bakın. Suyun üstünde kaldı. Bakın hiç suyun üstünde olduğu da anlaşılmıyor bakın. Geminin içine de su girmedi. Tamam. Neyse, gece ninjası yüzsün o zaman arkadaşlar. Boş verin onu. Biz de kertenkele çocuğu koyalım bu gemiye. Olamaz. Gemi yine yan yattı. Ben mi koyamıyorum arkadaşlar? Anlamadım ki. Aa, kertenkele çocuk da yüzüyormuş arkadaşlar. Neyse. Biz en iyisi diğerlerini yatıralım. Bunlar yüzmek istemiyor galiba. Bakın kedi çocuk gemiye hiçbir şey yapmadı. Gayet güzel yüzüyor. Şimdi sıra Romeo'yu da koyalım bu gemiye. Bu gemi değişik olmuş biraz arkadaşlar. Yatak gibi olmuş. Romeo da direkt yattı zaten mis gibi. Oh. Bak yüze yüze bizim yanımıza gelsin. Kertenkele çocuk da bu gemiye binmek istiyor gibi bir hava var. Bindirelim. Tamam. Bu sefer batırmadı gemisini. Ama bu geminin içine birazcık su doldu. Bu her an batabilir. Dikkatli olmamız gerek. Şimdi geriye Ay Kızı ve Baykuş Kız ve iki tane gemi kaldı. Önce Ay Kızı'nı bindirelim bir tane gemiye. Buna mı bindirelim? Ay Kızı hiç yüzecek gibi durmuyor arkadaşlar. Direkt batacak gibi hissediyorum. Şöyle koyalım. Tamam. Ay Kızı da yüzmeye başladı. Hop. Kedi çocuğa çarpıp kedi çocuğu suya düşürsün arkadaşlar Ay Kızı. Oo, gemi ters döndü arkadaşlar. Gemi kendini döndürüyor. Kedi çocuğa gitmiyor. Neyse arkadaşlar, Baykuş Kızı da bindirelim gemisine. Gece Ninjası da Baykuş Kız'ın gemisine binmek istiyor ama Gece Ninjası'na izin vermeyeceğiz. O en başta hakkını kaybetti. Şimdi Baykuş Kız'ı bindirelim.
Tamam. Baykuş kızı da bindirdik. Hadi baykuş kız. Arkadaşlar bir tek gece ninjası aşağıda kaldı. Biriniz gece ninjasını geminize bindirmelisiniz. Tek başına suyun içinde olmaz. Kertenkele çocuk yanında boş yer gördüm gibi hissettim. Gece ninjası da senin yanına binsin. Tamam. Gece ninjası ve kertenkele çocuk birlikte bindiler gemilerine. Gayet güzel de taşıyor gemileri. Şimdi diğerleri de yanınıza gelsin. Hep beraber yan yana durun. Evet arkadaşlar bakın. Bakın buraya vurunca bir sürü dalga oluşuyor. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi havuzumuzu doldurduk. Gemilerimizi yaptık. İçine de oyuncaklarımızı bindirip yüzdürdük. Aslında ben girmek istiyordum havuza ama bakın havuz kolum kadar. Kolum zor sığıyor yani. Ben asla sığmam. O yüzden ben giremedim maalesef. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.